Öncelikle kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bu iki bin yirmi yılının son zamanlarında artık sürekli oyun hediyeleri görmeye başladık. İlk önce Epic Games, sonra Ubisoft, sonra ise böyle bir siteden. Ee, ilk önce bedava Overwatch'ınızı alabilmek için açıklama kısmında vereceğim size siteye gidiyorsunuz. Bu sitede bu doldurulan, boş bırakılan yerleri doldurmanız lazım. Ee, rastgele girebilirsiniz. Ben şu an rastgele gireceğim. Ee, bunları rastgele dolduruyorsunuz. Posta kodunu e, bir rastgele bir Kanada kodu olması lazım. Kanada posta kodu olması lazım. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Sonra size vereceğim açıklamadaki sayıyı bu kısma yazıyoruz. Onaylıyoruz. Bunu işaretliyoruz. Sonra submit diyoruz. Sonra böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Bu ekranda bu şekilde kodu açıyoruz. Koda tıklıyoruz. Sonra bizi böyle bir siteye gönderiyor. Altta kodumuz var. Üstte ise Blizzard adresimiz var. İlk önce Blizzard, Blizzard adresine giriyoruz. Burada eğer hesabınız yoksa hesabınızı oluşturacaksınız. Var ise login kısmına hızlıca geçeceksiniz. Biz şimdi hesabımız yokmuş gibi davranacağız. İlk önce yeni bir hesap oluşturalım. İlk önce ay, yıl, ay, gün, yıl şeklinde yazmanız lazım. O yüzden rastgele de yazabilirsiniz. Yazamadım. Hı, oldu, şimdi gösterdi. Hmm. Tamam. Continue. Olmadı. sıfır üç beş bin dokuz yüz beş. Tamam. Rastgele bir isim. Rastgele bir soy isim. Continue. Rastgele istediğiniz gibi maile girebilirsiniz ya da e, kendi mailinizi kullanabilirsiniz. Ben şu an rastgele bir mail gireceğim. Devam diyorum. Bunlara evet diyorum. Bize şimdilik bulmaca veriyor. Hızlıca hemen hesabımızı oluşturalım. Password rastgele, bilmiyorum. Ben rastgele bir hesap oluşturduğum için rastgele bir password gireceğim.
Rastgele aynı şekilde devam. Hızlı hızlı göstermek istiyorum çünkü. Ee, bu dedikten sonra evet diyorsunuz bu az önce gösterdiğimiz yerde. Sonra sizi böyle bir siteye gönderiyor. Bu siteye e, buradaki kodu giriyorsunuz. Ülkeyi Kanada seçiyorsunuz. Posta kodunu ise yine aynı şekilde dediğim sitedeki posta kodunu alıyorsunuz. Ben robot değilim ve kodu aktifleştiriyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Overwatch hesabımıza geldi. Bunda kontrol edelim. Şu an beni indirme aşamasına gönderiyor ama ben indirmeyeceğim. Sadece hesapta olup olmadığını size nasıl gösterebilirim diye göstereceğim. Buradan Overwatch kısmına geliyorum. Hmm, satın al diyorum. Bilgisayar için diyorum. Beni şu an mağazaya gönderdi. E, standart sürümünü seçiyorum. Satın al diyorum. Ve gördüğünüz gibi oyun hali hazırda bende var. Bu şekilde ücretsiz bir şekilde Overwatch'u alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.